Merhabalar sevgili seyirciler, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sizlere showtürk ekranlarından sesleniyoruz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Evet, kendisi mali müşavir ve aynı zamanda emeklilik uzmanı biliyorsunuz. Emeklilik konularıyla ilgili çoğu zaman bizlerle beraber oluyor. Sevgili Ali Torlak bizlerle bir birlikte. Hoş geldiniz Ali Bey, nasılsınız?
Merhabalar Eylem Hanım, hoş buldum. Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisinizdir.
Çok teşekkürler. Evet, sizin aracılığınızla e, bu hafta hem e, mali müşavirler ve vergi haftası, e, bütün mali müşavirlerimizin de bu haftasını kutlamış olalım.
Evet.
Tabii ki sizin de kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlginize teşekkür ederim. Sık sık beni programınıza konuk ediyorsunuz. Bundan da bir mali müşavir olarak ve meslektaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Aynı zamanda showtürk kanalımıza da teşekkür ediyorum. Şöyle ki mali müşavirlik mesleği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kanunla kuruldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren artık TÜRMOB'un, yani üst kuruluşumuzun belirli bir staj döneminden ve ilgili sınavları verdikten sonra sizlere, yani mali müşavir adayına vereceği belge ile ancak mali müşavirlik yapılabilmektedir. Daha öncesinde tabii ki muhasebe adı altında yürüyordu bu işlemler. Daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasayla kanunlaştı. Böylece mali müşavirlik mesleğini de belirli bir eğitimden ve tecrübeden sonra ancak vatandaşlar alma hakkı kazandı. Ne gerekmektedir? Öncelikle bir defa yüksek lisans veya lisans mezunu olunması gerekmektedir. İlgili üniversitenin birimlerini bitirdikten sonra üç yıl bir mali müşavirlik bürosunda staj yapılır. Staj bittikten sonra yaklaşık yedi tane dersten sınava girilir. Ve bu sınavlar yılda sadece iki defa yapılmaktadır Eylem Hanım. Yani bir mali müşavirin yetişmesi nereden baksanız altı yedi yılı bulmaktadır. Şahsım da bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Aralık ayından itibaren Yalova Mali Müşavirler Odası'na kayıtlı ve yüz otuz altı sicil nolu üyesiyim. Bu vesileyle de yine hem ülkemizin vergi haftasını ve üstadlarımın, meslektaşlarımın mali müşavirlik haftasını ben de canı gönülden kutluyorum.
Evet, çok güzel. Hazır bu konulara değinmişken şimdi iki bin yirmi yılı vergi beyannameleri acaba ne zaman verilmesi gerekiyor? Ee, bu konuyla ilgili bize acaba neler anlatacaksınız?
Evet, bugün anlatacaklarımın yaklaşık yüzde sekseni Türkiye kanunlarıyla alakalıdır.
Hı hı.
Sebebine gelince biliyorsunuz eskilerimiz her zaman derdi Mart ayı dert ayı. Kimisi hava şartlarından dolayı dert ayı der, kimisi de vergi ayı olduğu için dert ayı der. Özellikle esnaf grubunu geçmiş bir takvim yılına ait elde edilen gelirlerin takip eden yılın Mart ayı sonuna kadar vergi denkleştirme beyannamesi ile bağlı oldukları vergi dairesine vermesidir vergi. Bir yıl içerisinde vatandaş altı ayda gelir elde edebilir. Yani kısa süreli çalışmış olabilir. Bir takvim yılı çalışmış olabilir. Veya kira gelirini üç ay, altı ay, bir sene boyunca elde etmiş olabilir. Hiç buna fark etmiyor. Herkesin, geliri olan herkesin vergi denkleştirme beyannamesini yapma zorunluluğu vardır. Türkiye'de Almanya'da olduğu gibi aile beyanı söz konusu değildir. Her birey kendi gelirinden sorumludur. Yani örneğin Almanya'da biliyorsunuz karı kocalar eş olarak aynı beyannameyi düzenlemektedir. Ama Türkiye'de kadının geliri ayrı, erkeğin geliri ayrıysa her biri ayrı ayrı Mart ayı içerisinde bu gelirlerini beyan etmekle yükümlüdür. Kurumlar vergisinin de tabii ki beyanı söz konusudur ama bu Nisan ayında gerçekleşmektedir. Yani biz bugün özel kişilere ait şahısların elde etmiş olduğu gelirlerin vergilendirilmesini işleyeceğiz inşallah.
Evet, e, peki ne yapmak lazım?
Evet.
Nereye başvurmak lazım? Bunu kişiler kendileri yapabiliyor mu? Mutlaka bir mali müşavir aracılığıyla mı yapmaları gerekiyor?
Tabii ki şimdi yetkilendirilmiş meslek mensupları mali müşavirlerdir. Öncelikle bunu bilinmesinde fayda var. Tabii ki Gelir İdaresi Başkanlığımızın internet sayfasında da hazır beyan sistemi dediğimiz bir sistem vardır. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız eğer ki Türkiye'de bir kira geliri veya gayrimenkul sermaye iradının haricinde sair gelir ve iratları var ise hı hı. bir takvim yılı içerisinde elde etmiş olduğu gelirler zaten T C kimlik numaralarından ilgili kurumlar tarafından Merkez Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda gözükmektedir. Banka kayıtlarından gözükmektedir. Vergi dairesi kayıtlarından gözükmektedir. Yani aslında artık her şey elektronik ortamda gözükmektedir. Bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı her bir kişinin T C kimlik numarasından internet sayfasında hazır olarak beyan etmektedir. Ama bu sadece kira gelirlerine ait bir özellik. Eğer esnafsa kişi ticaretle uğraşıyorsa o mecbur mali müşaviri vasıtasıyla o beyannameyi Mart ayı içerisinde verecektir.
Şimdi hazır beyan sisteminde Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için büyük bir kolaylıktır. Türkiye'ye gitmesine gerek kalmamaktadır. Tek bir tıkla onaylıyor. Evet, benim gelirlerim sizde olduğu gözüktüğü gibidir. Onaylayıp internet ortamından beyannamesini tahakkuk ettirme hakkı vardır. İki eşit taksitte ödenir bu tahakkuk eden vergiler. Bir tanesi yine Mart ayı sonuna kadar, yani bulunduğumuz ayın sonuna kadar. İkinci taksitte Temmuz ayı sonuna kadar. Fakat Avrupa'da yaşayan vatandaşlar böyle iki taksitle çok uğraşmıyor. Uğraşmalarına tavsiye etmiyorum. Zaten çıkan bedel öyle yüklü bir meblağ değilse bir defada ödesinler bankalar aracılığıyla veya bir yakınları vasıtasıyla Türkiye'den de ödetebilirler. Kişi eğer kendisi beyannameyi vermek istiyorsa bir takvim yılı içerisinde yine bankasına yatan kira gelirlerini veya elden almış olduğu kira gelirlerini kira kontratına istinaden toplar ve bunu beyannamede belirtir. Muafiyet dediğimiz bir olay da vardır. Örneğin Vergi Usul Kanunu'na göre iki bin yirmi yılı için uygulanacak muafiyet tutarı altı bin altı yüz Türk lirası meskenler için, kırk dokuz bin Türk lirası da iş yerlerinden elde edilen kiralar için muafiyet söz konusudur. Yani devlet demiş ki bir yıl içerisinde elde ettiğin kiranın toplamı meskenlerde, yani konut kiralarında altı bin altı yüzü geçmiyor ise bana beyanname vermek zorunda değilsin, hiç uğraşma. Freisın diyor. Dükkandan kira gelirin kırk dokuz bin T L'ye geçmiyorsa yine beyanname vermek zorunda değilsin. Ama hem dükkan kiran hem mesken kiran ikisi bir varsa, örneğin bir apartman dairesinde hem dükkanı hem meskeni varsa kira geliri elde ettiğinin veya ayrı ayrı yerlerde, o zaman diyor muafiyet sınırını ben ortadan kaldırırım. Yani sen beyannameni vereceksin, ben onun hesaplamasını yapıp sana vergini tahakkuk ettireceğim. Uygulama nasıl olmaktadır? İsterseniz bir tane örnekle anlatalım.
Olur, olur.
Vatandaşımız da en azından sahip olduğum bilgilerin nerelere gittiğini paylaşmış olsun.
Bilgilensin.
Bir takvim yılı içerisinde aylık bin T L kira geliri aldığını düşünelim. Hı hı. Mesken kira geliri. Yılda on iki bin T L yapar.
Evet.
Bu on iki bin T L'nin kanunen altı bin altı yüz Türk lirası indirim konusu yapılabiliyor. Yani devlet diyor ki ben altı bin altı yüz liradan seni vergilendirmeyeceğim. iki bin yirmi yılı için her yıl artar bu rakam. Geriye kalır beş bin dört yüz Türk lirası. Bu beş bin dört yüz Türk lirası içinde gider uygulaması dediğimiz bir kalemi mevcuttur. Neticede o gayrimenkulün bir eskime payı vardır. Ama çatısı eskiyebilir, ama camı çerçevesi, penceresi eskiyebilir. O yüzden diyor ki iki türlü gider uygulamam vardır diyor. Bir tanesini diyor ben direkt yüzde on beş düşebilirsin.
Kabul ederim. Ne fatura sorarım, ne işçilik sorarım. Bir diğeri de gerçek usulde vergi, e, gider uygulamasıdır. Burada fatura sorarım sana diyor. Eğer diyor sen o binaya bir masraf yaptıysan onun bana faturasını ibraz etmekle ve beş yıl saklamakla yükümlüsün. Çünkü ben seni denetime tabi tuttuğumda o faturayı görmek isterim. Gerçekten rakam senin yazdığın gibi mi diye. Zaten mali müşavirlik mesleğinin de en güzel tarafı denetimdir Eylem Hanım. Çünkü denetçi olduğumuz için bizler o vatandaşın bize getirmiş olduğu faturayı en azından bir realitesini görmekteyiz öncesinde. Ona göre Finanzamt'a beyan etmekteyiz vergi dairelerine. Eğer aykırılık veya çelişki duyduğumuz takdirde biz zaten vatandaşa bunu sorarız. Yani gerçekten bu faturayı kullanmak istiyor musun? Bak ileride Finanzamt'ın bunun açıklamasını sen yapacaksın vergi dairesine. Zaten vatandaş ikilemde kalıyorsa çok da ısrarcı olmuyoruz. Kullandırmıyoruz o faturayı. Çok da zararlı olmuyor aslında. Ben herkesin götürü gider uygulamasını e, tercih etmesini tavsiye ediyorum. Çünkü burada ne fatura soruyor sizden ne de işçilik gider olarak. beş bin dört yüz gün bizim şimdi brütümüzden düştükten sonra kalan bir meblağımız oldu bir yıl içerisinde. Bunun yüzde on beşini de gider uygulaması yapıyoruz. Yani sekiz yüz on T L biz o bina için boya, badana, cam çerçeve değişikliği diye masraf olmasa dahi gösterme hakkımız var. Düştüğümüz zaman geriye dört bin beş yüz doksan Türk lirası kalıyor. Yani bizim vergilendireceğimiz matrahımız on iki bin T L'den dört bin beş yüz doksan T L'ye düşüyor. Nereden baksanız üçte birine yakın bir meblağa ulaşmış oluyoruz. Bunun üzerinden yüzde on beş vergi alıyor devlet. Yani altı yüz seksen sekiz Türk lirası elli kuruş. Bunu şimdi iki taksitte yatırmanın manası yok Eylem Hanım. Zaten arkası önü altı yüz seksen sekiz T L. Bu bir örnekti. Şimdi vatandaşlarımızın üç tane dairesi var. Bu üç tane daireden sadece bir tanesi için altı bin altı yüz T L'ye indirim konusu yapabilir. Yani üç dairem var. Bunun her birinden altı bin altı yüz T L indirim konusu yapacak mıyım Ali kardeşim? Hayır. Sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. O zaman üç daireden otuz altı bin T L aldığını farz ettiğimizde buradan altı bin altı yüz T L'ye düşüyoruz. Kalanı üzerinden yüzde on beş götürü gider uygulaması dört bin dört yüz on T L'ye düşüyoruz. Ve bizim karşımıza yaklaşık yirmi beş bin T L gibi bir matrah çıkıyor. Bakınız otuz altıdan yirmi beşe düştü rakam. Bunun yüzde on beşi de üç bin yedi yüz elli Türk lirası. Vatandaş burada üç dairesinden bir yıl içerisinde elde etmiş olduğu gelirden devletimize üç bin yedi yüz elli Türk lirası vergi ödemekle yükümlü.
Peki başka bir şey soracağım.
Buyurun.
Diyelim ki yani kendi evi ve kiraya vermiyor.
O zaman vergiden muaf.
Böyle bir
Sadece emlak vergisi veriyor belediyeye.
Emlak vergisini nasıl hesaplıyor? Evet.
Emlak vergileri de rayiç bedel üzerinden her sene belediye tarafından tahakkuk ettirilir. Otomatik sisteme işlenir. Onlar çok yüksek meblağlar değil. Yani böyle lüks semtlerde değilse küçük illerde belediyenin rayiç bedeli farklıdır.
Tapuda, tapuda yazan rakam farklı mı?
Tabii ki çünkü tapudaki tapu, tapudaki kayıt örneğin üç sene önce alınmışsa orada yazar üç yüz bin Türk lirası tapuda ama üç sene geçtikten sonra hala o binanın rayiç değeri üç yüz bin T L olmuyor. Her yıl artan oranlı olduğu için yaklaşık dört yüz bin T L'ye çıkıyor.
Anladım. Onu belediye bir.
Bunu belediye tespit ediyor. Her şey otomatik oluyor belediyelerde emlak vergisinde.
Onun oranı nedir? Emlak vergisinin oranı nedir?
Binde beş oranında alınır.
Binde beş oranında alınıyor.
Evet.
O kadar.
Onu belediyeler otomatik tahakkuk ettiriyor zaten. Vatandaşlarımız da kümesi dahi olsa o vergiyi ödemek zorunda. Ee, mücbir alanlar dışındaysa, hani köy yerlerinde değilse veya mezra alanlarında değilse zaten o vergileri herkes alışıktır eminim.
Tabii ödüyor.
Ödüyordur zaten.
Peki şimdi e, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız için acaba hangi gelirler vergilendiriliyor diye soracağım.
Tabii ki şöyle. En başta bir defa kira gelirleri.
Kira gelirleri vergilendiriliyor.
Artı faiz gelirleri bankadan varsa.
Faiz. Peki bunlar nasıl hesaplanıyor?
Biraz daha açalım konuyu.
Açalım.
Hepsini toplayıp sonra vergilendirelim.
Olur.
Şimdi kira gelirini saydık, faiz gelirini saydık, temettü, hisse senedi, buradan gelirleri varsa, şirket ortaklıklarından gelirleri varsa bunlar da dahil ediliyor. Sonrasında bir de ticari faaliyeti varsa, örneğin Avrupa'da yaşamış olan bir vatandaşın belki Türkiye'de dükkanı vardır, İşletiyordur. Örneğin bir nalbur dükkanı olabilir, bir marketi olabilir. Orada bir sigortalı işçi çalıştırıyordur. Onun yerine o işlemlerle uğraşan bir yakını veya tanıdığı vardır. Orada da ticaret yapabilir vatandaş.
Veya Türkiye'de bir şirketi vardır mesela.
Kısıtlama yok. Tabii şirket, şirket ortaklığı vardır. Ama şirketin vergisi Nisan ayında vergilendirilir. Yani bugün bizim anlattığımız şahıslara ait olanlar.
Şahıs vergisi, evet.
Zirai faaliyetinden doğan bir geliri vardır. Örneğin Avrupa'da tanıdığımız birçok Antepli, Urfalı var. Her birinin fıstık ağacı var Türkiye'de. Yani bunların da bir zirai geliri oluyor. Hani Rizeli, Trabzonlu var, bunların çay geliri oluyor.
Çayları var, evet.
Adanalısı var, bunların Çukurovalısı var, bunların pamuk geliri veya zirai faaliyetlerinden gelirleri oluyor.
Malatyalısı var, Kayısısı var.
Kayısı, bravo, evet. <laughs> Kayısı gelirleri oluyor. Yani bunlar da zirai faaliyetlerden elde edilen gelirlerdir. Bunların her biri zaten kayıt altındadır Türkiye'de. Buna karşılık zaten kendilerine para ödenmektedir sistemde. Yani üç kilo beş kilo konu komşuya sattı. Bunlar tabii ki vergilendirilmez. Ama resmi dairelere, resmi kurumlara, malzeme ofislerine veya bağlı olduğu birliklere, tabii ki bağlı olduğu birliklere verilen bütün zirai ürünlerin stopaj kesintisi yapılır.
Yani evet. Fabrikalara.
Ondan sonra belirli oranlarda Bağkur kesintisi yapılır. Aynı zamanda zirai faaliyeti olan kişiler devlete Bağkur primi de kesintisi yapılır yani. Sigortalı sayılırlar Türkiye'de.
Hı hı.
Bunlar toplanır. Muafiyetlere düştükten sonra tek bir beyannamede vergilendirilir. İki eşit taksitte ödenir. Mart ve Temmuz ayında, ama Mart sonuna kadar özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendirdiği için kira gelirlerinden ve ticari faaliyetlerinden doğan bir gelirleri varsa ya sürekli çalışmış oldukları mali müşavirlere bu beyannamelerini doldurtsunlar, düzenletsinler Türkiye'de. Zaten vekaletnameleri vardır mali müşavirlerde. Ya da kendileri Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde hazır beyan sistemi denilen T C kimlik numaralarından otomatik oluşturulan bir sistem vardır. Girip oradan inceleyebilirler ve beyannamelerini tek bir tuşa dokunup kabul edebilirler.
Evet. Ee, şimdi gelelim faiz gelirlerine. Faiz gelirleri neye göre belirlenir?
Faiz gelirleri bankada sizin yatan paranızın değerine göre belirlenir.
Hı hı.
Kaynaktan kesilir. Faiz gelirleri kaynaktan kesilir. Ama onun haricinde başka bir gelirleri de varsa hariçten gelirleri, onlar da tekrar beyannameye dahil edilir. Bu işlem aslında bize hemen çağrışım yapıyor. Otomatik veri paylaşımına buradan atıfta bulunuyor. Bakınız, her şey Türkiye'de Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kayıt altında.
Kayıt altında tabii. E tabii öyle olması lazım ama zaten.
Bunu da zaten kanunla verilerin paylaşılmamasına dair garanti altına almış. Eğer şahsen vatandaş Türkiye'deki varlıklarının, elde ettiği gelirlerinin beyanını yaptıktan sonra paylaşılmasını istemiyorsa Maliye Bakanlığı bununla ilgili hiçbir paylaşımda bulunmuyor. Örnek vereyim bir tane. Geçtiğimiz yılın vergi rekortmeni birinci sıradaki isminin açıklanmasını istemedi.
Evet.
Emin olun beş yüz tane müracaatta bulunsanız dahi onun kim olduğunu öğrenemezsiniz. İşte böyle bir şey. Verilerin gizlenmesi böyle bir şey. Hı hı. Bazı vatandaşlar yanlış anlaşılma olmasın diye belki e, paylaşılmasını istemeyebilir. Vergi rekortmenliğinin veya vergi e, dilimlerinin. Yani böyle bir hakkı vardır vatandaşımızın. Devlet de bunu uygular. Asla da o kişinin kim olduğunu yüzyıllar boyunca kimseyle paylaşmaz. Çok güzel bir uygulamadır.
Paylaş. Evet. Bir de kiralarını mesela yabancı para birimi, işte euro ile alan var, dolarla alan var. Mesela acaba e, bunlar nasıl işlem görüyor?
Şöyle ki kiranın tahsil edildiği döneme bakmak lazım burada. Her ay muntazaman banka hesabına yatıyorsa, örneğin beş yüz euro her ay kirayı yatırıyor vatandaşımız. O beş yüz euronun o günkü Merkez Bankası'nın döviz alım kuru üzerinden o tutar değerlendirilir T L olarak. Örneğin bugün sekiz nokta yetmişten uygulandığını farz edelim euronun. Vatandaşımıza da Mart ayının birinde, yani dün beş yüz euro para yattığını farz edelim. Hı hı. Bunu hesaplarken sekiz nokta yetmişle değerlendiriyor. Yani bugün dört bin üç yüz elli Türk lirası kira almış sayılıyor Türkiye'de bu vatandaş. Evet, hesaplara beş yüz euro geçiyor.
Ama vergi denkleştirmesini yaparken onu o günkü, yani bir Mart'ta Merkez Bankası'nın döviz alım kurunun tutarı neyse oradan değerlendiriliyor hesaplarda.
O günkü yatan kura... E,
Evet, o gün açıklanan kura göre hesaplanıyor.
evet, anladım. Peki e, hangi giderler acaba vergiden düşürülüyor?
Şöyle ki iki tane e, gider yöntemi vardı. Çok az önce kısa bahsetmiştim. Biraz daha açalım isterseniz. Gerçek gider usulü ve götürü gider usulü.
Evet, nedir onlar?
Götürü gider, gider usulünde herhangi bir fatura falan toplamak zorunluluğu yoktur vatandaşımızın. O kendisine indirim konusu olan istisna düşüldükten sonra direkt yüzde on beş direkt yüzde on beş vergisi hesaplanır. Gider olarak düşülür bu. Örneğin beş bin T L'ye indirim konusundan sonra beş bin T L matrahı kaldı. Bu beş bin T L'nin diyor yüzde on beşini, yani nereden baksanız yedi yüz elli T L'sini sen gider yapmasan dahi kullanabilirsin diyor. Böyle bir indirim konusu hakkın var. Burada fatura toplamaya gerek yok. Adı üzerinde zaten götürü gider. Eskilerimiz bilir onun ne olduğunu. Bir inşaat yapmak için müteahhiti veya e, çağırırsın bir tane kalfayı, dersin ki bu inşaatı kaça yaparsın bana? bin T L. Al bin T L'yi, bir daha hiçbir şeye karışmazsın. Bu götürü usulüdür. Yani sekiz yüze de mal edebilir, bin iki yüze de mal edebilir. O e, arsa sahibinin, o binanın maliyeti bir daha ilgilendirmez. Çünkü sen götürü anlaşmışsındır. Gerçek gider indiriminde ise devletimiz diyor ki bana mantıklı faturalarla geleceksin. Örnek, on katlı bir apartmanınızın olduğunu düşün ve her katta da iki daire olsa sizin bir yirmi daireniz var demektir. Bu yirmi daireyi her iki yılda bir boya badana yaptığınızı farz edin. Olmaz ama farz edin yani. Bunun boya faturasını alacaksın. İşçilik faturasını alacaksın. İskele kurma faturasını alacaksın. Yani çok teferruatlıdır. Ve bu faturaları beş yıl saklamakla yükümlüsün.
Tek tek koyacaksın yani, ibraz edeceksin.
Tek tek bunları hazırlayıp düzenlemek zorundasın. Ya bu çok uğraş demektir Eylem Hanım. Burada geliri olan insanlar zaten çok artıya eksiye bak bakmazlar bu dönemde.
Tabii.
Cimri kısımlar hariç. <laughs> O yüzden yapılması gerekeni ben her zaman söylerim vatandaşlara veya danışanlarıma da, seçin götürü gider uygulamasını, devam edin. Başınızı çağırmaz.
Peki gelir beyanı eksik verilirse ya da hiç verilmezse ne oluyor?
Evet, işte gelelim bu konuya.
Evet.
Birçok vatandaşımızın geçmiş dönemlerde bununla ilgili eminim ki başına gelmiştir ve canı da bir miktar yanmıştır. Bir defa süresi içerisinde verilmeyen beyannameyi vergi dairesi tespit ettiği zaman bir, o indirim konusu olan altı bin altı yüz T L'yi meskenler için ya da dükkan gelirlerinden elde edilen yaklaşık olarak in, e, indirim konusu olan kırk dokuz bin T L'yi kullanamıyorsun. Yani sana indir, kesinlikle onu bir defa kaldırıyor.
Onu kaldırıyor.
Bu indirimden yararlanamıyorsun. Çünkü süresi içerisinde verilmesi için cazip hale getirmiş. Sen diyor görevini, sorumluluğunu yaparsan ben sana indirim konusu yaparım diyor bu işlemlerde. Bir defa burada sınıfta kalıyoruz. Bu hakkı kullanamıyoruz yani.
Bugün kırk dokuz bin T L az bir rakam değil Eylem Hanım.
Değil tabii.
Nereden baksanız dükkan kira geliri için beş aylık gelir demektir bazı iş yerlerinin durumuna göre.
Kesinlikle.
Bazı dükkanların durumuna göre kırk dokuz bin T L ama şu an kırk dokuz bin T L kira dünyanın hiçbir yerinde yoktur diye düşünüyorum yani. Olsa bile alamazlar. Pandemiden dolayı zaten birçok yer şu an sıkıntılı. Gelelim uygulamanın diğer kısımlarına. Bu işlemlerde de vergi ziyaı cezası ve gecikme faizi vardır. Eğer süresi içerisinde vermemiş olduğun beyannameyi bir kat oranında vergi ziyaı cezası ödersin. Artı geçen aylar ve yıllar içinde her ay yüzde bir nokta altı gecikme faizi ödersin. Bunu yaşayanlar bilir. Biraz acı durumdur. O yüzden sorumluluklarımızı yerine getirmek için Mart ayı sonuna kadar özellikle Avrupa'da yaşayan siz değerli vatandaşlarımıza ve izleyicilerimize sesleniyorum.
Size başvurabilirler mi bu konuyla ilgili de?
Tabii ki ben onları zaten direkt e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sayfasına yönlendiririm hazır beyan sistemine.
Hı hı.
Ya da Türkiye'de hangi ilde gelirleri varsa ve hangi vergi dairesine bağlı iseler oradaki bir meslektaşıma ulaşmaları halinde zaten işlemleri hiç problemsiz yürür.
Evet efendim, o zaman sizler de sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beş nolu telefonlardan ne yapıyorsunuz? Sevgili Ali Bey'e, Ali Torlak'a ulaşabiliyorsunuz. sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beş nolu telefonlardan ulaşıyorsunuz. Peki otomatik bilgi paylaşımı ne durumda?
Evet, otomatik bilgi paylaşımı biliyorsunuz daha düne kadar Türkiye'de kurumlar gün içerisinde sadece iki saat çalışıyorlardı.
Evet.
Yeni uygulamaya göre, genelgeye göre bugünden itibaren artık tam güne döndü. Yapılan müracaatlarımıza daha önceden ilk müracaatlarda önceki aylarda bir buçuk ayda cevap gelmekteydi pandemi öncesinde.
Hı hı.
Pandemi süresinde bu iki iki buçuk aya uzamıştı. Hem yoğunluktan hem çalışma süresinin kısıtlı olmasından dolayı. İnşallah bugünden itibaren tam gün çalışmaya geçeceği için devlet memurları artık muhtemelen evrak yığılması olmayacağını düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Bu cevapların gelmesi anlamındaki cevabımdı izleyicilerimize.
Evet.
Uygulama devam ediyor.
Uygulama devam ediyor mu? Verilerle hiç payla- paylaşılması ile ilgili bir haber var mı?
Tabii uygulama devam ediyor.
Nedir son durum?
Şimdi geçenki yayınlarımızda da söyledim ya Eylem Hanım, vergi daireleri yani finansamtlar böyle gazete ilanlarıyla duyurmazlar yapacakları işlemleri.
Evet.
Önce yaparlar, sonra size bir mektup gönderirler posta kutunuza. Gel bunu bana izah et diye. E siz bilmezsiniz ki sizin hakkınızda geçmişte ne aldı, ne e, elde etti. Gittiğiniz zaman mevcut olan bildiklerinizi veya söylemek istediklerinizi memurla paylaşırsınız. Ama o sizin bildiğinizin tamamını bilmektedir.
Evet.
O yüzden böyle bir yazı geldiği zaman lütfen Finanzamt yetkilileriyle uzlaşma taraftarı olun. Çünkü Finanzamt'ta ayak direyenin sonu maalesef kayıp demektir. Asla affetmez Finanzamt. Bir euro için bin euro harcar ama yine o bir euroyu alır.
Ve siz de artık listede kırmızı çizgiyle anılmaya başlarsınız. Çünkü geçmiş yapmış olduğunuz dönem sorumluluğunuzu, mükellefiyetinizi yerine getirmediğiniz demektir. Uygulama nasıl devam ediyor? Kanunda yeri olan vatandaşımın rızası olmazsa hiçbir bilgisini paylaşmayacağım. Artı Türkiye Cumhuriyeti'nin ya da ilgili kişinin menfaatlerinin ciddi bir şekilde zarar görme ihtimalinin tespit edilmesi halinde bu veri paylaşımını yapmak ya da yasaklamak ilgili kurula aittir diyor. Yani kendi kuruluna bu paylaşımı kısıtlamış. Aykırı davranan memurlar hakkında da iki yıldan dört yıla kadar ceza davası ve kesinlikle ötelenmez ve paraya çevrilemez diye de bir hüküm koymuş.
Evet.
Yani memuruna da demiş ki vatandaşımın rızası yoksa bu bilgileri paylaşmayacağız. Okey, buraya kadar tamam. Kanunla garanti altına alınmış. Vatandaş ne yapacak? E, Türkiye'deki memur Ayşe Hanım ya da memur Ahmet Bey nereden bilsin Avrupa'da veya yurt dışında yaşayan vatandaşların verilerinin paylaşılıp paylaşılmasını isteyip istemediğini bilemez. Mecbur onlara resmi kurumlarda olduğu gibi her yerde aynı şekilde mecbur bir antrak, yani bir müracaatta bulunmamız lazım. Bu müracaatta da yine ilgili kanun maddelerine, hangi kuruma işlendiğini, kime gideceğini, sizin ev adresinizi, T C kimlik numaranızı ve ıslak imzanızı bunlarla beraber dilekçeyi hazırlayıp vatandaşa gönderiyorum imza atması için. Okuyor, imzalıyor vatandaşımız, tekrar şahsıma geri gönderiyor. Ben de ilgili kanun maddelerini ekleyip Türkiye'de Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bu dilekçeleri Anschreiben gönderiyorum taahhütlü.
Hı hı.
on beş günde posta gidiyor zaten Eylem Hanım. Oradaki memur da yirmi gün, bilemedim bir ay içerisinde sıra ona gelsin, işlemini yapsın. Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nda işleniyor. Oradan aynı evrak Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geçiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda da yine işleniyor ve vatandaşa cevap geliyor Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan. Yönetmenimiz eğer hazırsa göstersin Türkiye'den gelen Maliye Bakanlığı yazısını.
Evet.
İşte böyle standart bir yazı geliyor.
Maliye Bakanlığı'ndan geliyor bu.
Tabii ki vatandaşın Alma, Avrupa'daki ev adresine ya da hangi adresi verdiyse.
Vatandaşa geri geliyor. Ev adresine geliyor.
Örneğin vatandaş diyor ki bu evrak benim Almanya'daki adresime gelmesin, postada birinin eline geçer. Okey, saygı duyarım. Türkiye adresini verirsin, oradan gider. Ama şimdi Türkiye adresinde de maalesef bizim Türkiye'de posta kutusu lüksümüz yok. Yani yeni binalar hariç tabii de eski binalarda posta kutusu diye bir şey yok yani. Birçoğun gidiyorsun lokalde kahvede falan alıyorsun e, faturalarını. Öyle düşünün yani. Ne yapılması lazım? Yine soy isminizin tuttuğu birinin adresini verin ki hiç olmazsa zilde ismi yazsın. Hı. Memur, o posta memuru o evrakı o kişiye tebliğ etsin. Yani ulaştırsın. Böylece sonra ikide bir benim evrakıma cevap gelmedi, cevap gelmedi diye düşünmenize de gerek kalmaz.
Şimdi burada en büyük sıkıntı veri paylaşımında, yani ka- kanuna aykırı davrananları ne bekliyor, ne cezalar bekliyor? En çok insanlar buradan çekiniyorlar açıkçası.
Evet. Diyelim ki vatandaş bu uygulamalara lay lay lom dedi, uygulamadı, yapmadı, gitmedi.
Evet.
İleride Yaşadığı ülkenin Hazine ve Maliye Bakanlıkları Türkiye'den yine ilgili kurum olan Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bu evrakı istediği zaman verilerini, Türkiye'deki verilerini zaten T C numarasından kayıt altında. Bununla ilgili sorgu sual yapabilir Avrupa'da yaşayan vatandaşa. Sen bu geliri nasıl elde ettin? Bu bankaya bu parayı hangi şartlarda yatırdın? Veya bu daireyi, bu mülkü, bu aracı hangi parayla aldın diye soru sorma hakkı doğdu. E vatandaşımız da eğer Avrupa'dan, bankadan kredi çekip bunu aldıysa zaten sıkıntı yok. Çünkü ispat ediyor. Ben ilgili yaşadığım ülkenin bankasından otuz bin euro kredi çektim. altı ay içerisinde gittim Türkiye'den mülkümü aldım. İşte param bu veya bankaya paramı yatırdım bu. Bunu izah edebilirsin. Burada izah edilemeyecek paranın peşine düştü bu yüz otuz altı tane ülkenin Maliye Bakanlıkları. Baktığımız zaman bizim Maliye Bakanlığımız için de aynısı geçerli. Çünkü Türkiye'de yaşayan bir sürü yabancı uyruklu vatandaş var.
Evet, sözünüzü balla kesiyorum.
Estağfurullah.
İşte işte e, bu durumda olan vatandaşlarımızı acaba yani hangi cezalar bekliyor, neler bekliyor ve buna karşı acaba yapabileceğimiz bir şeyler var mı? Ali Bey de tam olarak bununla ilgili vatandaşlarımıza e, bir şekilde yol göstermeye çalışıyor. E, çok fazla soru alıyoruz veri paylaşımı ile ilgili. E, ve bu durumda e, işte yani devlet desteği alanlar var e, ama yine de Türkiye'de mal mülk almış olan vatandaşlar var. E, kafası çok karışmış olanlar var. Ne yapacağını, adres değiştirenler var veya parasını bankadan çekip e, kasaya kitleyenler var.
Adres değiştirenler var.
Var da var, yani çok fazla e, var. Bunların hepsinin e, devamını konuşacağız. E, bu konuyla ilgili e, Ali Bey'e e, danışmak isteyenler sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beş. Ama e, kısacık bir reklama gidiyoruz sevgili seyirciler. Reklamdan hemen sonra detaylı bir şekilde otomatik bilgi paylaşımını inceliyor olacağız. Sakın bizden ayrılmayın.